Sizlerle beraber Roblox oynuyoruz ve yanımda kimler var?
Kuzenim. Ben varım.
Kuzenim ve kardeşim var.
Ben de varım.
Kardeşim diyor zaten.
Söylemiyor muyum ben? Arkadaşlar şimdi
Evet biliyorum, kuzenim dedim.
Kafana zıplayacağım. Gel buraya.
gel gel. Kardeşimin bir işi vardı, o yüzden gelecek birazdan.
Başladınız mı?
Tamam.
Masum. İkiniz de masum.
Masum tabii ki.
Kurtulduk. <laughs> Tamam.
Murder izleyip size söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada şey yapmayın. Kendi şeyinizi söylemeyin. Biraz heyecan olsun en azından.
Söyleyin söyleyin.
Ya söyleyin söyleyin.
Ha ben az önce söylemedim, kafamı kırdım.
Söylemeyelim.
Evet. İkimizin kafasını kırdı. Sana vurayım derken.
Selam okundu benim arkadaşlar.
Öldü.
Abi kim verdi?
Şu.
Allah.
Mantar Yavuz.
Nerede?
Şu an Şerif'le mücadele ediyor.
Ben Allah benim yakınımda, benim yakınımda.
Ahmet Ağa neredesin?
Şu an.
Adama atıyor. Nasıl bir şeydir, murder'dır bu?
Oğlum o odadan daha ben çıktım yine.
Bu arada kuzenim, bu kardeşim benim.
Neredesin?
Görüyorsunuz.
Abi nerede adam?
Bu da benim, bir saniye. Ha, bu da benim kuzenim. Evet.
Nerede bu? Ya çıktı.
Tamam, al parayı kaç.
Nereden bileyim?
Al parayı kaç.
Ahmet abi bu arada selam okununca bütün her şey.
Ya beni öldürdü. Ahmet Ağa. Sessizlik var, dikkat et.
Bak Mankar Yavuz şu adam.
Sessizlik mi?
Evet.
Hapı yuttuk.
Bak şu adam. Adam bir de aa doğru, adamda sessizlik var. Ninja yeteneği. Duyamıyor kimse. Kimse kimin öldürdüğünü duymuyor. Ben de
Mankar Yavuz bak burada şu an.
İlk ben. Vallahi.
Tam geldi. Senin arkana geçiyor Ahmet abi, dikkat et. Arkanda bir yerlerde, yakınlarında. Şerif'i tekrar öldürdü. Şerif'e gitmen gerekiyor. Adam orada. Adam orada. Altına yatacak. <laughs> Bir de havada kesmesi.
Ahmet Ağa yeşil oldun ya.
<laughs> Arkadaşlar Allah.
Adam çok iyi oynuyor.
Kadın Robux'lu.
Evet, bu silah Robux'lu şöyle var mı bu?
Keser en güçlüsü.
Bakalım bu efekte. Ne şu herhalde yeşil alevli bıçak.
Allah adam bizi.
Adam geldi.
Arkadaşlar cennete gittik.
Selamımız okundu arkadaşlar.
Harbi.
Bu arada
Orada arkadaşlar neyi ben de arkadaşlar artık
kardeşim ve kuzenimin kanalını arkadaşlar aşağı ben yazarım. Oradan girebilirsiniz linkinden.
Linki.
arkadaşlar neydi? Bir de bundan sonra benle videolar da artık çekilecek söyleyeyim.
Evet.
Artık daha çok benle videolar falan çekilecek.
Cumartesi çekebilir miyiz bilmiyorum.
Arkadaşlar gelin buraya, gelin, herkes buraya gelsin.
Bir saniye, bir saniye.
Gene buraya burası.
Çünkü ben bu haritada murder oluyorum. Oyuna Robux verdim öyle.
Beni attı. Beni attı, ben tekrar gireceğim.
Oğlum senin Robux'un mu var ya?
Arkadaşlar affedersiniz. Yanlışlıkla bir şey oldu da.
Oyun attı abime, kusura bakmayın.
Oyun çöktü. Oyun çöktü. Neyse.
Gel gel.
Affedersiniz arkadaşlar az önceki sorunlardan dolayı.
Gel.
Ben seçemedim haritayı. Aa iyi. Bu harita gelmiş.
Hoşça kal.
Allah, abim murder, abim murder.
La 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 la.
Elif abim, Elif sen misin murder?
Hayır değilim.
Neredesiniz siz, ortada mı?
Gel be. Benim gizli bölüm gel. Evet ortadayız abicim gel.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ortadayız.
Abi lütfen abi.
Aşağıda mı? Yukarıda mı? Neredesiniz?
Aşağıda.
Oğlum senin kafana ver.
Ha değil ya.
<laughs> Niye bakıyorsun?
<laughs> Değil Elif değil.
Evet.
Abi gel kopyalama cihazını yapalım.
Bozuldu.
Dur bekle geliyorum. Beni kopyalayalım olur mu?
Arkadaşlar bu arada burada çoğu kişinin bilmediği gizli bir yer var. Tabii çoğu kişi biliyordur. Şöyle. Ben şöyle geçeyim.
Ahmet abi öldür sarı saçlı hani mavi bere takan var ya, mavi bere.
Sarı saçlı. Hemen bakıyoruz.
O.
Böyle Arthur mu?
Dur.
Yanımda, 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 yanımda.
He, az önce ben de onlaydım arkadaşlar. Maximov.
Allah.
Bakın bu.
Maximov.
Allah abi yuttum abi abi yuttum.
Maximov arkadaşlar. Yok, Otkar'mış. Maximov değilmiş. Otkar işte. Maximov. İşte hangisi neyse.
Ahmet Ağa'nın yanında.
Arkadaşlar bakın şöyle yapınca bug'da kalıyorsunuz. Çok belli etmiyor size. Şuradan arkadaşlar bu arada şöyle şey yaparak kaçabiliyorsunuz.
Şerif sarı adamdı.
Şuradan yukarı çıkabiliyorsunuz. Ben şimdi yapamadım. Şöyle bir bug yaparak sıkışıp.
Ahmet Ağa sen şerif miydin?
Yo.
Oğlum şerif tabancası çekmiş senin önünden.
Selanız okundu kardeş. Benim işlerim var. Çete bakalım ne diyorlar. G G G G. Bana ne kardeş?
Abi niye beni almıyorsun?
Öldüm çünkü. Uzun ekranda durmayacağım.
Oğlum gel.
Arkadaşlar.
Ben yapayım mı? Dur yapsana ben kız.
Bu arada arkadaşlar kardeşimin ve kuzeyimin şeyini tekrar söyleyeyim. Açıklama kısmına bırakacağım.
Ne yapalım ben?
Ya öldürdü seni, öldürdü.
Linki çok bilmiyorum ama yapmaya çalışıyorum.
Ahmet Ağa.
Ah, yeah.
Benim yaşıyor muyum? Benim o.
Efendim? Arkadaşlar bu arada şunu fark ettim.
Senin ölünü gördüm ben değil mi?
Arkadaşlar bu arada şunu fark
Murder.
Sana geliyor Ahmet Ağa bu arada.
ettim. Videolarda sesim... Arkadaşlar bu arada şunu fark ettim. Videolarda sesim biraz az geliyormuş. Onun için görmemişim. Affedersiniz.
Abi neredesin sen?
Bundan sonra ben bir şey yaparım ya.
Vay vay vay. <laughs> Kaptan Amerika.
Evet, söyler miyim ben hiç? Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Bir saniye, 2 dakika bir durduracağım.
Gıcık.
Evet, son saniyede gördüğünüz üzere Apple ID kafama vurdu. Sinirim bozuldu ya. Neyse birazdan gerici bir oyun açarım.
Kafanda zıplayayım bari benim. Aa Şerif benmişim.
Senin yapacağın şerifliğe de.
Senin adın Lester değil ki senin adın.
Şaka şaka, evet ben değilim, ben değilim.
Ben neymişim?
Bakın. Dünyanın en hızlısıyım.
Ortayı seçmeyin.
Kesinlikle ortayı seçmiyorlar. Bakın 1, 2. Bakın şöyle. Hayır hayır hayır. Şunu seçiyorum.
6, 7, 8, 9, 10, 11.
12.
Kızdım mı? Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar bakın şurayı bilenler var mıdır bilmiyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Şurada gizli yer var.
Ne oldu? Arkadaşlar onu herkes bilir ya. Oyunun noobları biliyor orayı. Ben ama noob değilim, o yüzden bilmiyorum. <laughs> Abim ne kaçıyor?
Ahmet Arsız arkadaşlar.
Abim abim öldü.
Abim murder, abim murder, abim murder.
Abim öldü, benim yanımda doğdu.
Yemin ederim.
Abi gel şuraya gir abi, gir gir.
Sen gir kediciğim.
Hayır gel.
Sen gir.
İlk sen gir abi lütfen.
Tamam. Bu adamı izliyoruz.
İlk adama bakıyoruz.
Ben bunları keserim burada.
Allah senin bin belanı.
Gel abi. Abi.
Bekle bekle.
Şunları kessene bir ya, rahatlayalım.
Elif abim bana kızgın şu anda.
Bekle işte onu yapacağım.
<laughs> Allah.
Elif sakin ol, seni kesmedim özellikle.
Geç bakayım makineye.
Abi beni de kesme en son.
Makineye geç.
Abi.
Makineye geç.
Şerif'in kim olduğunu söylerseniz kesmem.
Ben şerif değilim.
Kim Şerif? Ahmet Ağa sen misin Şerif?
Abi yok. Abi bak.
Ahmet Ağa da masum masum.
Abi biz senle en sona kalalım. Sen Şerif'i tabancasını bana ver. Kapışalım, tamam mı?
Ama Elif'le kapışmam gerekiyor benim.
Ama işte kaçarız. Aa, adamın Allah adam geldi.
Selamun aleyküm. Çekilin çekilin. Çekilin. Elif keseceğim adamı, çekil.
Elif bana bir şey yapma. Abi bana bir şey yapma abi lütfen.
Ahmet abi beni kopyalar mısın?
<laughs> Abi gelme.
Gel buraya, gel buraya.
<laughs> Yok öyle. Abi bir saniye Elif'i kopyalayayım da bari öyle öldür beni.
Tamam. Kopyala.
Dur, abi dur, burada deney yapıyoruz. Lütfen gelmeyin.
Şerif kim? Şerif kim?
Abi Şerif şu olabilir.
Bacon mu?
Olabilir olma ihtimali var. Abi bence sen Şerif'liğin.
Kopyalandım.
Abi Elif'in kopyası çıktı.
Bekle. Kapıyı aç oğlum. Şerif kim?
Abi ben sana yardımcı olma şartıyla beni öldürme.
Şerif. O zaman et yardım.
Tamam abi gel, abi gel.
Aa, iki kişi öldüreyim hemen.
Hayır beni öldürme.
Ne?
Neredesin oğlum sen?
Abi gel.
Çekil çekil. Gördüm Şerif'i.
Tamam.
Şerif şu kız.
Hallettin mi?
Evet, bir kişi kaldı.
Daha beni öldürme Ahmet Ya.
O sen misin? Beni öldürürseniz ikinizden de intikam.
Abi Şerif şu abi.
Gördüm, dur tamam dur.
Hallettin mi?
Hayır halletmedim.
Al sana kaç. Kaç.
Çekil oradan Ahmet Taha.
Allah kaç.
Ahmet abi benim kopyam var.
Abi adam buraya girdi. Abi adam şurada.
Arkadaşlar kopya.
Çekil.
Abi o orada değil. Orada.
Şurada oğlum.
Evet.
Hı.
Abi o ben.
Oğlum şurada biri gidiyor. Ben niye bunu kesemiyorum?
Abi işte abi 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 abi.
Şerif bu oğlum.
Abi.
Oh, son anda.
Oh.
Beni öldürme.
Abi ben sana saldırmayacağım. Saldırmayacağım.
Saldırma, seni kafana vururum. Bir kişi var, onun yerini öğrenin.
Saldırma.
Aa, aşağıya.
Elif koş.
Heh gördüm. Oğlum strese girdim.
Abi kopyamı çektim ben.
Abi ben onu vurayım mı o adamı?
Vurma. Kendini öldürsün. Sen Bu sen misin Elif?
Hayır o kopya.
Abi şurada, abi burada, abi. Abi burada saklanıyor.
Bu ben. Bu benim. Abi.
Ay.
Abi.
Elimden kaydı.
Elif hop.
Nerede olursa seni öldüreceğim.
Ya ya ya.
Ben bir şey yapmadım.
Sen yapmadın. Bunu yapacağım. Adam kaçmakla birinci oldu.
Süre bitti.
Elif yanlışlıkla öldürdüm. Özür dilerim.
Ahmet abi bu arada ölmüş müydü?
Neyse. Puan aldım. Ne kadar aldın?
Sen? Ne?
Ne oldu? 9 masum yok etmişim.
Adam hırsız, adam hırsız bana ne? Ben iki masum yok ettim.
Ahmet abi.
Şimdi murder olma taktikleri deniyoruz.
Arkadaşlar bakın şu hareketi yaparsanız murder oluyorsunuz.
Tavana çek.
Ya git.
Arkadaşlar.
Yallah. Ama şansınız artıyor.
Eğer arkadaş bir dakika. Arkadaşlar eğer arkadaşlık listeyi açarsanız biz kabul ederiz.
Şuraya girip.
Sonuçta 41 arkadaşımız var.
Arkadaşlar hayır hayır kesinlikle <laughs> kesinlikle. Buraya girip şöyle çıkın.
İsterseniz atın. Bakın at kafasında var.
Böyle düz düz.
At kafasını kafayı yesin biraz.
Abi bu gitmiyor. Abi gitmiyor bu. Abi git. Bunu götürsene.
Oğlum bu böyle değil. Ayarlara tıklamışsın sen.
Ahmet Hanesi.
He tamam. Masum. Elif sen değilsin inşallah.
Arkadaşlar içeride siz kaldınız. İyi günler.
Masum.
Elif sen misin?
Ne?
Sen.
Ahmet Taha Elif.
Yo ben.
Ahmet Taha Elif bu yüzü yapıyorsa. Gel buraya. Gel buraya.
Elif harbi sen mi varsın?
Hayır ben şerifim.
Yalan yalan. Kesinlikle yalan.
Abi harbi şerif. Sen değilmişsin.
Ben de şuradaki gizli bölmeye gireyim.
Ben abi öyle bir saklandım ki.
Ne diyor arkadaşlar?
Ne diyor?
Terrorist Corp. Anlamadım neyse.
Abi sen burayı nereden buldun?
Açıkla şurada. Sahne.
Abi lütfen söyle abi Allah.
<gasps> Şu maskeyi takalım. Takabildik mi? Bakalım hemen takamamışız.
Abi bana da o yeri göster abi Allah rızası için.
Kardeş sen bilmiyor musun?
Abi Allah'ını seviyorsan göster.
Kuzen bilmiyor musun? Aa içeride bir şey var.
Güzel.
Abi Allah'ını seviyorsan göster sen.
Bak.
Güzel.
Oğlum sen bilmiyor musun? Ciddi misin? Arkadaşlar bir saniye kuzenimin tabletini aldım.
Beni var senin telefonunu alayım.
Sen oynat en azından aynen. Beklemesin insan.
Merhaba arkadaşlar. Anam. Bir öldü.
Ahmet abi beni öldürdü çabuk. Çabuk.
Kim murder?
Sarı olan. Abim yanından geçti ya sarı adam.
Naber? Naber kanki?
Ahmet abi çabuk benim şerif tabancamı al.
Aa, geçelim arkadaşlar. Kesinlikle hile yapmadık. Yani
Arkadaşlar biz hiç hile yapmadık. Biz o tarafta bak biz buradayız.
aynen. <laughs>
<laughs> Biz sıradan sadece biz hatta en çok biz varız.
Ya şerif olmuştum en kritik yerde.
Ha kesin Şerif olmuşsundur. Bakalım.
Elif kahraman yazıyor.
He.
Ne?
Burada ne yazıyor Elif?
Kahraman sen yazmıyorsun. Arkadaşlar bakın şu şansı yapın.
İyi de ben de.
Elif adam seni dolandırmış bana.
Şuna yapalım.
Elif
Ya şerif bendim ya.
sen ölmüş müydün?
Bana inanmıyorsunuz değil mi?
Ahmet acele edin acele edin. Kuzen gel gel gel.
Ha gel gel zıpla burada zıpla zıp zıp.
Kuzen gel. Elif buraya gel.
Benim oyunum çöktü.
Kaybettik Ahmet ağa.
Bay bay Elif.
Aa, bende şöyle bir şey var. Siz oyuna...
Bunu görmeyin. Arkadaşlar bunu görmediniz.
Bende şöyle bir şey var. Siz oyuna giriyorsunuz ya, ondan sonra beni de alıyor girdikten sonra.
Ne yapayım?
Ne yapar?
İnşallah murder olurum.
Masum.
Ya yapacağım.
Masum. Abi, abi gel abi, abi, abi.
Aslında benim gerçek yüzüm bu değil. Buraya gel. Dat dara dat dara dat da.
Sen adam şu katil.
<laughs>
<laughs> Dur gel abi.
Televizyonun içine girsiniz.
Kim 5 katil söylesene bana.
Normal hani oyunun başında.
Gördüm gördüm. Bakın bakın bakın. Allah Allah. Ay ay. Ha, Alt F4 çektim. Ya arkadaşlar bu arada az önce arkadaşlar az <laughs> Dur ben de gireyim.
Abi bir bana baksana. Abi bir bana orada mı?
Dur el ele şey yapalım.
Dur gel şuraya.
Şöyle.
Abi gel şuraya.
Dur.
Gel.
Tamam geldim. Düz dur.
Dur gel yanıma gel.
Dur.
Evet arkadaşlar bakın bunlar, bu da YouTuber halayı. YouTuber'lık yaparım.
Dır.
YouTuber'lık yaparım. YouTuber'lık, YouTuber'lık. Acık da bunu yapayım. Acıcık da bunu yapayım.
Yalnız benim karakter böyle değildi ya.
<laughs> Allah Allah. Acık da güleyim. Acık da neşeleneyim.
Benim boyum mu küçülmüş?
Azıcık da dalga geçeyim.
Benim boyum küçülmüş.
Ya sen cüce mısın abi ya?
Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum.
Neyse biraz girelim.
Bir saniyelik.
Oo.
Arkadaşlar karakterimi bir saniye arkadaşlar karakterimi düzenledim geldim.
Zaten 7900 TL'm var.
Kaç dakika sürdü?
Abi neredesin? Hen abi oy tipi. Kafanda zıplayayım da azıcık daha tipi ol.
Şeklime bakar mısın? Bir yan yana gelelim bir bak. Bak karakterime bak, senin karakterine bak.
Bakayım.
Aradaki farkı görüyor musun?
Ay ikimiz aynıyız.
Hayır bak, senin neyin daha küçük? Kasların. Benimki daha.
Ya benim kasım daha büyük, al sana. Bak seni döveceğim.
Arkamdaki yazıyı görüyor musun?
Ne yazıyor?
Onu bıçaklıyorum.
B O K.
Ahmet Ağa.
<laughs> Öyle yazmıyor muydu ya?
Arkadaşlar
Arkadaşlar burayı biz sileceğiz.
onu duymayalım.
Bunu hiç duymadım. Bir şey yok.
Geldim arkadaşlar.
Masum. Elif ne sen nesin?
<laughs> Masumum öyle. Pardon.
Aa, Elif gelme. Gelme ya. Murdersan ve beni kesersen sana sıkıyorum.
Arkadaşlar söylemeyin bu arada ne olduğunuzu, küserim.
İlk başta sen söyle ne olduğunu.
Innocent.
Innocent. Yemin ediyorum bak.
Yemin et. Evet. Sen beni niye kazıklıyorsun?
Neredesiniz çocuklar? Çocuklar. Çocuklar bir işim var.
Ahmet abi. Abi.
Elif birazdan baktı.
Gel gel Ahmet. Aa, ortada çok kişi var. Neyse.
Abi neredesin?
Arkandayım. Sakin ol ve ellerini havaya kaldır.
Tamam abi gel sen beni şurada kes.
Abim şeref.
Sahne.
Kes beni.
Elif sus.
Kes dedim, kafamı kes. Seni dolandıracağım.
Şerifim oğlum ben.
Aa pizza.
Beni öldürdü.
Kim? Kim? Muhammed.
Kim söyle?
Tepeye çık. Aba o gizli bölme buldum.
Bu öldürdü bak. Abi işte bu öldürdü.
Uy.
Ahmet Taha.
Kim öldü?
Sen?
Kim? Ne?
Şaka şaka.
Abi.
Oğlum bu soru sorulur mu? Adam gelmiş kim murder diyor.
Abi çok iyi. <laughs> Ama ben değilim ki. Bak istersen. Ben burada saklanıyorum. Burada dünya en iyi gizli yeri buldum beni.
Şundan çok şüpheleniyorum.
Beni burada bulamazlar.
Ahmet Ağa çok tezgah saklanıyor.
Onlar benim değil ki.
Bekle bekle.
Şurada kapıyı kapatayım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi videodayım.
Bir saniye, bir saniye.
Sakın Elif tarif odasına böyle gizli bölmeler.
Arkadaşlar bir teknik sıkıntıdan dolayı geri döndük.
Beni burada bulmaları imkansız.
Aa, orayı ben biliyorum.
Çünkü ben burayı daha yeni buldum.
Hemen Ahmet Ağa'nın yerini söyleyelim.
Ya söyleme.
Adam kimdi?
İşte söyleyebilirsin, ben kaçarım.
Kıracağım.
Burada ufak bir kapı var. <laughs> Vallahi ufak bir kapı var bak.
Nasıl gidiyor ya?
Dışarı gel Ahmet Taha.
Çık bakayım oradan.
Abi neredesin?
Ahmet Ağa. <laughs>
Aldım.
Yapacağım.
Abi murder nerede?
Öldüm.
Allah Allah. Geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi.
Ahmet Ağa gel.
Ana.
Al çöplerini çöpe at.
Ben oynamam böyle oyunu dedi.
Adam buldu beni.
Adamın çocuğun dediği yere bak Ahmet Ağa dediğin yer neresi ya?
Çöpleri ben sakladım.
Kesin bilinmiyordur.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar.
Teyzem geliyor. Teyzem geliyor.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar.
Teyzem geliyor.
Bay bay.
Güle güleyin. Hepinize hoşça kalın
Hoşçakalın.
Abone olmayı
ve
Abone olmayın.
unutmayın.
bay bay. Saniye. Bye.